Burada sorun cemaata girmek, cemaata bağlı olmak değil. Cemaat İslam'ın teşvik ettiği bir şeydir. Şu şuuru verir. Şu anda millet, Avrupa zaten on sekizini geçen anasını babasını tanımıyor.
Hı hı.
Gidiyor evini açıyor bilmem ne, ne bayram ne selam bir şey yok zaten onlarda. Bizde de buraya doğru gidiyor. Aile birbirini aramaz oldu, sormaz oldu. Bayramlar tatile döndü.
Hı hı.
Herkes önceden biletini alıyor, kesiyor. Telefon bile artık fazla oldu. Mesajla hala bayramı mübarek olsun derse çok büyük iş.
Mesajla da evet.
Çünkü çoğu mesaj da atmıyor halasına, teyzesine.
Evet.
Durum buraya geldi mi?
Evet.
E cemaat neye lazım? İşte cemaat şöyle bir şey. Halam değil, teyzem değil, anam değil, babam değil.
Hı hı.
Hasta oldum mu evime geliyor.
Evet. Bir sosyal birliktelik.
E, odunum bitince odun getiriyor.
Evet.
Borçlandım, elektriğim kesildi, elektriğimi açtırıyor cemaat.
Hı hı.
Cemaat bunun için lazım.
Evet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye namazı illa camide kılın, cemaatte kılın? Biri gelmedi mi hasta mı acaba?
Hımm.
Hatta şu kişiyi göremiyorum, camiyi süpürüyormuş bir kadıncağız.
Hı hı.
Diyor ki, falan kadın nerede? Dediler vefat etti ya Resulallah. Niye bana haber vermediniz? O mescidi süpürüyordu.
Hı hı.
Hadi gideceğiz mezarına.
Hı hı.
Kalkıyor mezarına gidiyor, gıyabi cenaze, yani mezarında artık değil mi?
Hı hı.
Gömüldükten sonra da kılıyor. Sünnette var mı yok mu? Onun için mezhep arasında ihtilaf çıkıyor bu hadis.
Evet. Hı hı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenazesini kılıyor orada. Yani neden cemaat lazım? Sen cemaate gelirsen, katılırsan, e bu cemaat dediğim de ortada olacak, şeffaf olacak böyle.
Ha, burası.
Gizli toplantı.
Şeffaf.
Şimdi öyle gruplar var ki, kraker cemaati, bunlara kraker verilip gidiyor, lokum.
Hı hı.
Ondan sonra biraz orta seviyeye yükselirsen, kek, börek biraz şey oluyor.
Hı hı.
Çok daha yükselirsen, sanki tarikatta makamın yükselmiş yani sanki.
Hı hı.
Halbuki bu, parada yükselirsen, anladın mı?
Evet.
Anladın mı?
He, evet.
Garibansan krak, lokum, orta sınıfsan kek, börek, yüksek seviyeli holdingsen, anladın mı?
Hı hı. Evet.
Yemeğe katılabilirsin Hoca Efendi Hazretleri ile.
He.
Yok İslam'da böyle bir şey.
Evet.
Yok.
Evet.
En garibi de gelecek, holding patronu da aynı zikirde oturursa oturacak.
Değil mi?
Öyle bir şey yok. Haçta niye herkes aynı ihrama giriyor?
Evet.
İslam'ın mefhumu ne?
Evet.
Cemaatin maksadı ne? Eşitlik.
Evet.
Zengin, fakir, hasta, hakir, sahih bir arada.
Hı hı.
Allah'ın huzurunda birisi. Ne demek yani zengine fazla hürmet? Men tevaza'l ganiye li gınâ zebetülü dini.
Hı hı.
Zengine zengin olduğu için tevazu gösteren dinin üçte ikisi gider diyor hadis-i şerifte. Tehdit var.
Evet.
Onun için dikkat ediyorum. Ben garibanlara daha fazla hürmet ediyorum.
Evet, değil mi?
Yani korkuyorum. Yani meczup, derviş mi? Aa, daha fazla hürmet ediyorum. Ne ihtiyacım var? Şunu çay verin, yemek verin.
Hı hı.
E şimdi böyle olmamız lazım. E şimdi bu, bu cemaatçılık bunlar yanlış işte. Bu holdingleşmeye gidiyor.
Yani devlete el atmayacak, devlete el atmayacak ve şeffaf olacak diyorsunuz.
Abi şeffaf şu. Ben sohbette konuşmuyor muyum?
Hı hı.
Herkes geliyor mu?
Evet.
Canlı yayın var mı?
Var, evet.
Bundan başka benim bir toplantılarım var mı?
Yok konu.
Zikir yapıyorsan oturursun. Zaten her şeylerin zikir sesi. Herkes yüz kere Allah der, beş kere, beş yüz kere Sübhanallah der.
Hı hı. Evet.
E zikir budur.
Hı hı.
Tasavvuf budur.
Evet.
Zikrini yapar. En mühim şey ahlak. Ahlak, ahlak.
Evet.
Tevazu gösterir. Hastayı arar, fakiri sorar. Mahallesinde aç kalmaz.
Hı hı.
Komşusu aç yatmaz. E bu, bunu, bunu anlatıyor. Cemaatten maksat budur. Ama şimdi cemaat neye döndü?
Evet. Holding diyorsunuz.
Holdinge döndü bir.
Evet.
Bize kaç kere teklif ettiler? Ta yirmi beş sene evvel. Benim dolu cemaatim dolduruyordu, külliyem vardı ve elli bin, yüz bin.
Hı hı.
E ne olacak? İlk daha bu finansların hiçbiri yokken. Birincisi kuruldu, ikinciyi biz kuralım hocam dedi. Olmaz dedim ya. Niye olmaz?
Hı.
Ya arkadaş bize adam Allah için görüyor. Ondan sonra öyle bir şey kurarız. Ondan sonraki batanların durumunda olduğu gibi bir batarız, bütün davamız batar.
Evet, değil mi?
Niye benim e, müessesem batınca dinim davam batsın? Niye İslam'ı lekeleyeyim ticaretten?
Evet. Evet.
Milletin parasını yedi desinler.
Hı hı.
Nitekim İslami bazı kurumlarda oldu.
Evet.
Ondan sonra para topla bilmem ne yap, hisselerle, numaralarla televizyon kur, bilmem ne kur. Ondan sonra hissedarların hepsi avucunu yaladı, bir şey yok. E ondan sonra yayın politikaları değişiyor.
Evet.
Başladı taviz, ilerleme. Benim bir sözüm var. Hiç de benim lafını sevmem ama burada konuştum işte.
Buyurun hocam. Evet.
Allah-u Teala bize büyümemizi emretmiyor.
Hı.
Doğru yürümemizi emrediyor.
Aa, çok önemli.
Bitti bu kadar.
Büyümemizi değil, doğru yürümemizi.
Doğru yürümemizi emrediyor.
Evet.
İki kişiden iki kişisi. Nuh Aleyhisselam'a kaç kişi inandı?
Tabii.
Sekiz kişi.
Hazreti İsa Aleyhisselam'a da öyle.
E, on iki kişi.
Evet.
E, onun tamam ümmeti çoğaldı o arada ama kimisi yemeğe geliyordu, kimisi hastaydı, iyileşmeye geliyordu.
Evet. Evet.
Ayrı dava.
Evet.
İsa Aleyhisselam dağlarda gezmeye çıktığı zaman Mesih ondan gelir, seyahatten gelir.
Evet. Evet.
Hep seyahat, evi yok, barkı yok.
He. He.
Gittiği zaman beş bin kişi, on bin en az. Ama cüzamlılar, hastalılar, illetliler, onu okuyor, onu üflüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani zaten mübarek mucize sahibi.
Evet. <chuckles>
Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği üzere ölüleri diriltirim diyor ayet ve uhil mevta biiznillah tabi Allah'ın izniyle.
Evet. Evet. Evet.
Yani milletin çoğu da işini gördürmeye geliyor doğrusu da.
Evet. <laughs> Doğrusu.
Yani onun da ümmeti o manada çok değildi dediğin doğru.
Evet. Tabii.
Ama yarın ahirete bir peygamber gelecek diyor hadis-i şerifte, iki ümmeti var.
Hı.
Öyle peygamber gelecek, tek ümmetle gelecek. Öyle peygamber gelecek, bir ümmeti yok. Ama inne İbrahim'e kâne ümmeten diyor Allah.
Tek başına.
İbrahim tek başınaydı ama dünyada tek Müslümanken ama o bir ümmet idi.
İşte hocam bu çok önemli vurgu.
İşte sen ne olman lazım?
Evet.
Bugün iki milyar ümmeti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem temsil edicisi tek bir kişi sembol olabilmen lazım.
Hı hı.
Yani şu anda dünyada hiç Müslüman olmasa sen öyle dürüst ve doğru olup olman lazım ki Allah senin için bu, bu kulun bir ümmettir diyebilmen lazım.
Hı hı. Tek başına bir ümmet değil mi?
Biz şimdi neyiz? iki milyarız ama ümmet olamadık.
Hı.
Ama bir kişi ümmet olabiliyor. O zaman cemaat istikamette gidenlerdir. Velev ki bir tane bağlısı olsun.
Evet.
Öbürü milyonları toplamış, işte FETÖ gibi bela olmuş milletin başına.
Evet, evet.
Bu cemaat değildir. Onlar dı cemaattır, dı cemaat.
Bir cemaat, evet.
Evet. Şimdi o zaman biz buradan neyi baz alacağız?
Hı hı.
Arkadaş, bizim zaten bizim İsmail Ağa şeyinde sakal bırakıyoruz, tıraş haram diye, işte sünnete ittiba, hanımımız çarşaf ki vesaire. Biz şimdi memur olamayız zaten.
Hı hı.
Onun için devlet bizden de pek korktuğu da yok.
Evet.
Ama memuriyeti tavsiye de etmiyoruz.
Hı hı.
Çünkü neden? Limon sat, memur olma. Kul hakkı, ya kul hakkına girersin.
Neden hocam? He.
Gelirsin tapu dairesinde memursun. Orada memur, burada memur. Adam işini gördürmeye gelir. Orada biriyle karından iki dakika fazla konuşursun.
Hı.
Halbuki devlet dairesi o saati millete harcaman lazım.
Ha, kamunun işini gördüğü için.
Kamunun işinde günaha girersin.
Hı hı. Evet. Evet.
Kamu işi çok zor.
Hı hı.
Nasıl yapıyordu Hazreti Ömer? Işığı onu, o mumu söndürüyordu. Bu mumu yakıyordu.
Evet, değil mi?
Sen burada çaylar şirketten, ondan sonra ne kadar çay içiyorsun belli değil.
Evet. Hı hı.
Efendim adamın işini görüyor musun? Bir dakika aksatsan vebali var.
Hı hı. Evet.
Yani biz memuriyeti asla tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Ben de hiç olmadım.
Evet.
E şimdi ama birileri olacak tabii.
E olacak, birilerinin yapması lazım tabii.
Birileri olsun, Allah istikametten ayırmasın. Onlara da duacıyız.
Evet, amin.
Ama şimdi öyle cemaatler var. Şimdi cemaat da karışırız. Namazı cemaatle kılarız.
Hı hı.
Cumalara gideriz. Vesaire. Zikir ehli insanlar, sohbet yaparız, toplanırlar, ilim halkası kurarız. Bunlara varız. Ama nerede ne üyemiz var? Bursa'da kim? Hangi köyde kim? Kayıt.
Sizin mesela öyle bir organizasyonunuz yok değil mi yani?
Hayır dediler onu otuz sene evvel.
Hı hı. Hı hı.
Mahmud Efendi Hazretleri dediler ki ya hangi köyde bizi sizden zikir öğrenmiş talebeniz var?
Hı hı.
Bunları bir kayda alsak mı? Allah'ta var onların kaydı evladım dedi.
Hı hı.
O söyleyen kişiye.
Hı hı.
Reddetti.
Değil mi?
E çünkü böyle bir şey yok ki ya. Nerede kayıt var? Şimdi bu kayıt kuyut işte şimdi görüyorsun işte adamlar her şey kayıt kuyut altında.
Hı.
Kim imam, kim müezzin, kim nerenin nesifesi.
Tabii. Fişlemişler herkese de hocam yani, evet.
He. E şimdi adamların kadroları birbirini tanıyor.
Evet.
Bazı birbirini de tanımıyormuş askeriyedeki.
Evet.
Onun imamı başkaymış, onun imamı başkaymış.
Tabii. Küçük hücreler halinde, evet.
Ha o, o, o adam darbe olacağını öbür imamdan öğreniyor.
Evet.
Arkadaşı diyemiyor ona.
Evet.
Ya o general o general darbe olacak diyemiyor. Neden? Onun ondan olduğunu bilmiyor.
Evet.
Herifler böyle ücret yaşıyor. Bu ne cemaat ya?
Evet.
Şimdi e, buradaki esas sorun, yani ben devlete adam sokayım.
Hı hı.
Memuriyete adam sokayım. Ne olacak ondan sonra? Efendim polis ol. Komiserliğe yüksel. Şurada burada git. Oradan hukuka sokayım.
Hı hı.
Avukat, savcı ol. Hakim ol falan filan.
Hı hı.
Sonra nereye çık? Yargıtay'a çık. Bilmem Danıştay'a çık vesaire. Oradan maliyeye sokayım.
Hı hı.
Gelsin vergilerin başına.
Hı hı.
Ondan sonra adama desin şu kadar sana himmet kestim, ödemiyorsan al sana katır trilyon vergi cezası.
Evet.
Milleti böyle mahvetmişler yani.
Öyle yaptılar tabii hocam.
Bütün bunlar yönetiyormuş ya.
Evet, evet.
Hal böyle olunca Bu noktada bu FETÖ gibi davranma potansiyeli veyahut da ameli olanların e, müdahale edilerek faaliyetlerinin durdurulması gerekiyor.
Yani cemaatler devlete el atılma, atmaz diyorsunuz.
Ya halk çocuğu, devlette asıl olan ehliyet ve liyakattır.
Evet. Evet.
Bir işi bu adam güzel yapıyor ama Alevi. Vatan haini mi? Değil. P K K'cı mı?
Hı hı.
Değil. P Y D'ci mi? Değil. Terörist mi? Değil. IŞİD'ci mi? Değil. G B T'si bilmem nesi bakılır.
Yani etnik grubuna, mezhebine bakılmazdı.
Ehli namaz kılıyor mu? Kılmıyor mu?
Hı hı.
Kürt mü? Türk mü? Bunlara bakılmadan ehliyet, vatandaş, vatan haini olmamak kaydıyla ehliyet ve liyakat veya sınava girmiş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sınava herkes açık. Çok soruları çalıp çalıp götürüyorsun.
Evet, evet.
Haramın önde gideni. Yani sen burada kim kazanıyor burada?
Hı hı.
Hakkıyla vazifeye bu gelir, öyle mi?
Öyledir tabii. Akıl da bunu gerektirir yani.
Devlet, devletin, devletin esası bunun üzerine dayanır.
Evet.
Ehliyet ve liyakata dayanır.
Evet.
Bu çünkü şeriat devleti değil ki.
Evet.
Zaten laikiz diyor.
Evet.
Laikiz deyince bütün dinlere, mezheplere eşitim diyor.
Eşitim diyor. Evet.
O zaman böyle bir şey olmaz ki. Ama bunlar kendi adamı olmayanlar hepsini mahvettiler.
Evet. Yani evet.
E şimdi bunda İslam'da da yok. E devlette de yok. Anayasada da yok. Ama dinde de yok.
Evet.
Çünkü dinde de innallâhe emurukum en tueddül emanâti ilâ ehliha. Emanetleri ehline verin. Kabe'nin anahtarı Beni Şeybe soyundaydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağırdı. Hazreti Ömer'in elini kıvırdı, anahtarları aldı fetihte.
Değil mi?
Hemen ayet geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağırdı. Dedi ki Allah ayet indirdi, emaneti eline verin. Sizin aileniz bu işe bu kadar senedir hizmet ediyor Kabe'ye. Al anahtar size veriyor.
Ehli kişiliği.
Mekke fetholmuş, müşrik kalmamış. Orada müşrik adama anahtarlar verdi. Ya böyle bir dinse dedi. Eşhedü en la ilahe illallah dedi.
Evet.
Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü de okuyalım da sonra diyalogçulara, diyalogçulardan olmayalım.
<laughs> Demesinler. Diyalogçular da demesinler.
Şimdi bu millet böyle Müslüman edildi. Mekke'nin fethinde ölen yok ya.
Evet. İşte alın size bu da bir ölçü değil mi hocam?
Ölen yok ya.
Yani bu e, emanet eli. Hocam yine müs-
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar müşriklerin eziyetine rağmen Mekke'yi fethediyor.
Hı hı. Evet.
İki kişi ölmüyor ya.
Evet.
Bunlar geldi iki yüz kırk kişiyi burada Müslüman öldürüyor.
Bir gecede. Evet.
Yani böyle bir din imanı yok.
Evet.
Ama işte devlete teşkilatlanma niyeti olan mesela bunun usulü şudur. O cemaattan olan bir adam bir iş yaptıracak.
Hı hı.
Kime iş yaptıracak? Hemen gidiyor cemaatin abisine, bilmem ablasına.
Evet.
Ben nasıl yapabilirim? Bu işi nasıl çözerim diyor Yargıtay'da.
Hı hı.
Diyor git şuna. İşte bir, ben Yargıtay'da bir üye tanımıyorum.
Evet.
Danıştay'da bir tanışım yok. Ha beni tanıyabilirler, tanımıyorum.
Ama siz tanımıyorsunuz.
Sayıştay'da bir tanışım yok.
Hocam bir...
Askeriyede bir tanışım yok. Bir memuriyette bir tanışım yok.
Hı hı.
E dolayısıyla ben cemaat olsam iyi bir şey.
Evet. Ama ce ama cemaatçilik.
Millete faydam olur. Cemaatçi, bu cemaatçilik nasıl bir fitne biliyor musun? Namaz kılmıyor arkamda ya.
Hocam.